Son dönemde gördüğümüz kisti, sürekli kist vakalarını ki cerrahlar da çok fazla paylaşıyor sosyal medyada, görüyorlar.
Evet, evet, evet.
Ne kadar miyom arttı değil mi?
Miyomlar fazla arttı. Neden arttı? Çünkü hormon bozucular fazla.
Çok fazla, evet.
Plastikler e, hayatımıza çok fazlasıyla var. Hiç olmadığını düşününüz mesela e, dışarıda kahve içiyorsunuz. E, güya plastik değil ama onun içi plastik bir bardak.
Evet, o kaplar, evet, bardaklar.
E, şeyde bile, e, plaja bile gittiğinizde o plaj kumunda çok fazla plastik var atıklardan dolayı. Ve ne olmuş oluyor? Bu zöne östrojenler erkekte özellikle jinekomasti, ona da çok rastlamışsındır.
Evet, çok fazla meme büyümesi erkekte çok karşılaşıyor.
Meme büyümesi çok fazla var. Hatta meme kanserine giden e, eskiye göre artışlar olmaya başladı. Bu tabii ki östrojenlerden, e, zöne östrojenlerden.
Evet, kadında çok fazla. Evet. Aslında bu zönü östrojeni biraz açalım.
Tabii.
E, çünkü hani yapay östrojen, östrojen gibi davranan östrojen diyoruz biz buna.
Hı hı.
Ama çoğu kişi bundan haberdar değil hocam. Aslında e, östrojen gibi davranması da o kişinin zaten hormonlarını bozmasına neden olmuyor mu? Örnek veriyorum, içtiğimiz suyun içerisindeki mikroplastik östrojen gibi davranmıyor mu?
Davranıyor ve e, bir kere kadında da östrojen arttığı zaman bu sahte östrojenler miyomlar artmış oluyor.
Evet, doğru.
E, miyom arttığı zaman yani östrojen dengenin daha fazla progesteronla tahterevalli gibi olması gerekiyor. Belli bir denge var arasında.
Evet, doğru.
Progesteron azaldığı, östrojen fazla olduğu zaman miyomlar artıyor ve doğurganlık azalıyor.
Evet. Evet.